Silahlı kuvvetler, ülke egemenliğini, bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü asker ve silahlarla koruma amacıyla devletler tarafından oluşturulan silahlı birliklerdir. Devletlerin ana silahlı kuvvetleri şunlardır: Kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri. Kanalımıza gelen herkese merhaba. Bugün Ukrayna ordusundan ve askeri gücünden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Ukrayna Ortodoks kiliseleri, Karadeniz'deki tatil şehirleri ve ormanlık dağlarıyla tanınan bir Doğu Avrupa ülkesidir. Yüz ölçümü bakımından Avrupa'nın en büyük ülkesi olan Ukrayna'nın nüfusu yaklaşık 41 milyondur ve dünya nüfus sıralamasında 34. sıradadır. Başkenti Kiev'dir. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri 18 ila 27 yaş arasındaki erkeklerin askerlik hizmeti için orduya alınması ve sözleşme hizmetine kabul edilmesiyle oluşturulur. Silahlı kuvvetlerde zorunlu askerlik süresi 18 aydır. Yüksek öğrenim kişiler içinse bu süre 12 aya iner. 24 Ağustos 1991'de Ukrayna'nın bağımsızlığını ilan eden Ukrayna Yüksek Konseyi, Sovyetler Birliği Silahlı Kuvvetleri'nin tüm askeri oluşumlarını kendi yetkisi altındaki Ukrayna topraklarında devretmeye ve Ukrayna Savunma Bakanlığı'nı oluşturmaya karar verdi. O zaman eski Ukrayna topraklarında 700 binden fazla askerin bulunduğu 3 askeri bölge bulunuyordu. Ukrayna, Sovyetler Birliği'nden nükleer bombalar ve oldukça modern silahların yanı sıra askeri teçhizatlarla donatılmış dünyanın 4. en büyük ordusunu da devraldı. Ukrayna topraklarında konuşlandırılan stratejik nükleer kuvvetler, 176 kıtalar arası balistik füze ve yaklaşık 2600 taktik nükleer silahtan oluşuyordu. Toplamda Ukrayna 8700 tank, 11.000 piyade savaş aracı ve zırhlı personel taşıyıcı, 18.000 adet roket ve topun yanı sıra 2800 adet de uçak aldı. Ordu oluşturulurken Ukrayna çevresindeki karmaşık ve belirsiz askeri politik durumlar, gerilim yataklarının varlıkları, toprak anlaşmazlıkları ve Sovyetler sonrası Ukrayna'yı tehdit eden Karabağ, Güney Osetya, Abhazya, Transdinyester, Tacikistan gibi yerel çatışmalar dikkate alındı. Bu arada dünyanın gelişmiş ülkelerinden Ukrayna'ya yönelik neredeyse hiçbir askeri tehdidin olmayacağına inanılıyordu. 11 Ekim 1991 tarihli Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin geliştirilmesi ve savunma kavramı, Ukrayna Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri'nin oluşturulmasını sağlamıştır. Fakat Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin oluşumu, askeri yapıların, personel sayısının, silah ve askeri teçhizat stoklarının yetersizliği yüzünden sekteye uğradı.
Silahlı kuvvetlerin Batı Avrupa ordularını model alarak yapmak istediği bu reform, hem ekonomik zorluklar hem de askeri personelin hazırlıksızlığı nedeniyle imkansızdı. 24 Ekim 1991'de Ukrayna Yüksek Şurası, Ukrayna'nın nükleer silahsızlaştırılmasına ilişkin kararı kabul etti. 14 Ocak 1992'de Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna arasında üçlü bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmaya göre tüm nükleer silahlar demonte edilerek Rusya'ya geri gönderildi. Stratejik bombardıman uçakları ve füze fırlatma siloları ise imha edildi. Aralık 1994'te Budapeşte Memorandumu, yani Ukrayna'nın nükleer silahların yayılmasını önleme antlaşması imzalandı. Alınan önlemler sonucunda 1 Haziran 1996 itibariyle Ukrayna topraklarında tek bir nükleer savaş başlığı veya mühimmat kalmadı. 20 Ocak 1997'de büyük ölçekli bir askeri tehdit olasılığı göz önüne alınarak devlet programı olan 2005 yılına kadar Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin oluşturulması ve geliştirilmesi kararı onaylandı. Bu kararla silahlı kuvvetler azaltılarak kalitede artış sağlandı. Ancak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ihtiyacının yalnızca %20-30'u finanse edilebildiğinden devlet programı planlandığı gibi gitmedi. 2012 yılında Ukrayna Savunma Bakanlığı, dönemin Cumhurbaşkanı Yanukoviç adına silahlı kuvvetlerin sayısını 2012'de 192 binden 2017'ye kadar 70 bin askeri personele düşürmeyi tasarlayan bir reform yaptı. Ukrayna'nın gelecekteki silahlı kuvvetlerinin tek bir işlevi kalmıştı. O da önemli devlet tesislerini ve hava sahasını korumak, sınırdaki silahlı çatışmaları bitirmek. Ekim 2013'te 1 Ocak 2014'ten itibaren silahlı kuvvetlerde askerlik hizmetinin askıya alınması ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne yalnızca sözleşmeyle asker alınması kararnamesi Cumhurbaşkanı tarafından imzalandı. 2014 yılının başında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri yaklaşık 125 bin askeri personel dahil olmak üzere yaklaşık 168 bin kişiydi. 2014 yılının başlarında Rusya, uluslararası ülkelerin çoğunun tanımadığı hamleyi yaparak Kırım'ı zorla topraklarına kattı. Sivastopol ve Kırım'da sıkışan ve bir seçim yapmak zorunda kalan 18.800 Ukraynalı asker vardı. Ya orayı tahliye ederek Ukrayna'ya hizmete devam edeceklerdi ya da yemin ederek Rusların hizmetine gireceklerdi. Daha önce Kırım Cumhuriyeti'nde bulunan Ukrayna kurumlarındaki askeri personelin yaklaşık %70'i Rus ordusunda askerlik hizmetlerine devam etmek istediklerini bildirdi.
1 Mayıs 2014'te doğudaki durumun ağırlaşması, Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk bölgelerinde başlattığı silahlı çatışma nedeniyle askerlik çağrısı yeniden başlatıldı. Yeni birimlerin oluşumu gerçekleştirilerek seferberlik başlatıldı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri en rütbeli komutanı Ukrayna Devlet Başkanı'dır. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin barış ve savaş zamanında doğrudan liderliği Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı tarafından gerçekleştirilir. Genelkurmay Başkanı yalnızca Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve görevden alınır. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde 200 bin asker, 250 bin yedek asker ve savaş tecrübesi bulunan 407 bin kişi bulunmaktadır. Ukrayna ordusu 2809 tanka sahiptir. Bunlardan 155'i Ukrayna yapımı T-84'lerdir. Geliştirilmiş zırh sayesinde T-84, dünyanın en güçlü tanklarından biri olarak kabul edilir. Ayrıca 340 adet T-80 ve 300 adet T-72 tankı da bulunmaktadır. Tankların geri kalanı T-64 tanklarıdır. Bunların yanı sıra Ukrayna ordusu 8217 zırhlı savaş aracı, 1302 motorlu topçu birimi, 1669 topçu birimi ve 625 çoklu fırlatma roket sistemine sahiptir. Nisan 2014'te Donbas'ta savaşın başlamasından bu yana Ukrayna silahlı kuvvetlerini modernize etmeye devam ediyor. Son yıllarda ordu daha modern ve teknolojik teçhizatlar kullanmaya başladı. Savaşa her daim hazır olmak için ordu düzenli olarak askeri tatbikatlar düzenliyor ve askeri personelini sürekli güncelliyor. Modern savaşta havacılık büyük önem taşımaktadır. Savaşta havayı kontrol eden, toprağı da kontrol eder. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin 42 savaş uçağı, 25 özel saldırı uçağı, 31 nakliye uçağı, 71 eğitim uçağı ve 5 özel amaçlı uçak olmak üzere toplam 285 uçağı bulunmakta. Hava Kuvvetleri'nde ayrıca 111 helikopter ve 34 saldırı helikopteri bulunuyor. Sovyetler Birliği'nden sonra Ukrayna tarafından devralınan Sovyet yapımı Ukrayna uçaklarının büyük kısmı hala Ukrayna ordusuna hizmet etmekte. Ukrayna bağımsızlığını ilan ettikten sonra uçak filosunu yükseltmek ve geliştirmek için finansal fırsata sahip değildi. Ancak yine de birçok uçağı modernize etti. Ukrayna ayrıca Türk yapımı 12 adet Bayraktar TB2 SİHA satın aldı ve 48 tane daha sipariş etti.
Kırım Yarımadası'nın işgali sırasında Ukrayna Deniz Kuvvetleri Sivastopol limanlarında demirlenmiş ve Rus savaş gemileri tarafından engellenmiştir. Daha sonra Rusya ile Ukrayna arasında yapılan bir anlaşmayla tüm Ukrayna gemilerinin Kırım'dan çekilmesine hükmedilmiştir. Ukrayna donanması yaklaşık 70 savaş gemisi ve deniz aracını geri çekmeye hazırlanırken Rusya buna engel olmuştur. Ternopol, Lusk, Khmelnytsky korvetleri, Pridneprovye füze korvetleri, Slavutych kontrol gemisi, Çernihov ve Çerkasi deniz mayın tarama gemileri, Büyük iniş gemisi Konstantin Olishanski ve denizaltı Zaporojye'da dahil olmak üzere 35 Ukrayna deniz savaş aracı Kırım'da bırakılmıştır. Bu olay göz önüne alındığında Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin pek bir gücü olmadığı söylenebilir. Donanmanın savaşabilen sadece 25 gemisi bulunmaktadır ve bunlar sadece ufak devriye gemilerinden başka bir şey değildir. Yani özetlersek Global Firepower'ın 2022 yılı askeri güç sıralamasına göre Ukrayna ordusu savaş gücü açısından dünyada 22. sırada bulunmaktadır. Ancak Ukrayna ordusunu modern teknolojik ekipman ve silahlarla modernize etmeye hala devam etmektedir. Bugünlük hepsi bu kadar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.